Merhaba, ben Doktor Saida Mammadli. Aspendos Anatolia Hospital'da kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün postmenopozal kanamalar, yani menopoz sonrası kanamalara dikkatinizi çekmek istiyorum. Peki menopoz nedir? Bir kadın bir sene boyunca adet görmediği halde menopoza girmiş sayılır. Ve bu süreç sonrasında tekrar menstruasyon görüyorsa, vajinal kanama görüyorsa bu acilen doktora başvurma nedenidir. Genellikle postmenopozal kanamalar benin yani iyi huylu nedenlere bağlı olur. Bunun en sık nedenleri vajinal atrofi, endometrial atrofi, endometrial polipler yani uterusun, rahmin iyi huylu polipleri oluyor. Fakat unutulmamalı ki yüzde beş yüzde on oranla postmenopozal kanamalar malin yani kötü huylu nedenlere bağlı olur. Ve bunlardan en sık rastlananı endometrium kanseridir. Endometrium kanseri bu yaş grubunda daha fazla, diğer yaş gruplarına oranla daha fazla rastlanır ve ilk belirteç olarak vajinal kanama olarak kendisini gösterir. O yüzden de bir kadın menopoza girdikten sonra vajinal kanama görüyorsa kendi doktoruna başvurması önerilir. Sağlıkla kalın.